on sekiz aylık S M A tip bir hastası Eylül, yaşama tutunabilmek için zamana karşı savaş veriyor. Tedavisine gereken milyonlarca liranın toplanabilmesi için sadece birkaç ayı kaldı.
Kızımın yaşamasını istiyorum. Eylül günden güne aynı hızda eriyor. Son birkaç gündür daha da kötü durumda ve artık nefes alamayacak duruma geldi.
Ben kızımla ilgili hayaller kuramıyorum maalesef. Tek istediğim onun nefes alabilmesi, yürüyebilmesi ve hayatını bize bağlı olarak sürdürememesi. Lütfen Allah rızası için herkesten desteklerini bekliyoruz.
S M A tip bir hastası on sekiz aylık Eylül günden güne eriyor, nefes alamıyor, yaşıtları gibi hareket edemiyor ve Eylül için zaman daralıyor.
Eylül aynı hastalıktan yirmi dört günlük ikizini kaybetti. Eylül bize ikizinden yadigar kaldı.
Öztürk ailesi bir çocuklarını, Eylül'ün ikizini S M A yüzünden kaybetti. Acıları daha tazeyken bir de Eylül'ü kaybetmemek için onun yaşama tutunması için tüm çabaları.
Maalesef bizim kızımızın yarını hiç belli değil. Kızımız nefes alamıyor. Makinalarla beraber destek alıyor. Kızımızın yaşaması için biz e, yurt dışından bir kampanya başlattık. Desteklerinizi bekliyoruz.
S M A hastası Eylül için son şans bu tedavi. Sağlığına kavuşması için gen tedavisi olması gerekiyor ancak şimdiye kadar gen tedavisi için gereken iki milyon yüz otuz iki bin eurodan sadece altmış bin euro toplanabildi.
Maalesef bu bizim bireysel olarak karşılayabileceğimiz bir tutar değil. Eylül'ün durumu ortada. Biz sesimizi duyuramıyoruz. Sesimizi duymamıza yardımcı olun. Lütfen, bir bebeğin, bir meleğin hayatı söz konusu. Biz Eylül'ün ikizini bu hastalıktan kaybettik. Eylül'ü de kaybetmek istemiyoruz.
Anne Ebru, baba Ozan Öztürk'ün çaresiz bekleyişi sürüyor. Eylül'ün tedavisi için altı aydan kısa bir zaman toplanması gereken milyonlarca lira var. Aile bunun için bir yardım kampanyası başlattı ve destek çağrısında bulundu.
Sizlere yalvarıyoruz. Bizlere destek olun. Eylül'e nefes olun. Eylül'ü hep beraber iyileştirelim. Lütfen.